Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz
hoş geldiniz.
Bugün sizlerle kuzenlerimle yine video çekiyorum. Ve kuzenlerimin arkadaşı da var bu sefer. Evet.
Annem seni çağırıyor.
Bugün sizlerle hangi video çekeceksiniz diyeceksiniz. Ve hangi video çekeceğimi şimdi söyleyeceğim. Tabii ki de saklambaç. Biz zaten kuzenlerimle ne zaman bir şey yapsak saklambaç çekiyoruz. Ama videolar tam olamıyor biliyor. O yüzden bugün sizlerle saklambaç çekeceğiz. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım. Ne?
Evet. Şimdi Abzem hanımefendiyi bekliyoruz.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Abzem! Gelsene!
Zam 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 şuraya.
Abzem'in tipi.
Bak ben
Abzem!
Ben ağzımı çarptım. Eskilerine gittim, cehennemin dibine gidiyordum. Gidiyorum ben. Cehennemin dibine gittim. Cehennemin mi yoksa cehennemin dibine? Cehennemin ödevini yapıyormuş, biz başlayalım.
Ne?
Amca ödevini yapıyormuş. Amcam.
Ha, tamam. O zaman kim ebe? Olsun.
Ben. Kim ebe?
Ebe sensin Berçem.
Tamam. Dedim.
Oldu abi.
Ben ebeyim zaten. Başlayalım, nereye sayayım? Buraya işte.
100'e kadar.
Abart.
Abartmıyorum. Bekle. Bekle, gel kaça kadar? 10, 20, 30, 40, 50. 50'ye kadar sayacağım.
Amcam ne gelirse 60 olacak.
Evet. 3, 2, 1. Takip etmiyorsun. Bak. Mal mısın? Ne söylüyorsun? Siktir git şimdi. Hadi yürü git. Ama sıçtı beni. Tövbe estağfurullah. Evet. Oraya girdi. Şimdi. Bastık bastık. Sen git be. Şuraya.
Bas bas bas! Saklan kaç değil ki. Saklanın. Saklambaç baç. Saklan kaç değil ki.
Ebeledim bu arada ben.
Ebe.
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 Utku ebe. Utku ebe. Ama ben çok sonra şuradan seçtim. Baş. Saklambaç.
Baş kaç.
Ne? Baş baş kaç değil. Saklan.
Herkes yanlış anladı.
Kaç oynasaydık? Ben kaç sandım.
<laughs> Burada.
Bakın bakın bana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiç kimse beni takip etmez. Beni takip etmeyin. Ya beni niye takip ediyorsunuz? Harbi. Sen gidiyorsun. Bana ne? Hepiniz benim yanımdan gidiyorsun. Hadi. Hadi hadi, öyle bir şey yok. Herkes benim yanımda.
Ay, ben sizi görmedim mi? Seni ebeleyeyim mi? Gel beni ebele. Ebelemek istiyorum. Abim de orada, Aliminaç da orada. Ali Minaç. Biliyorum ben senin nerede olduğunu. Ebelemen lazım seni.
Sayılmıyor. Çamlak, çömlek patladı. Çamlak, çömlek patladı arkadaşlar. Çamlak çömlek patladı.
Hile yaptınız. Ebeledim. Hile yaptı.
Çamlak çömlek patladı.
Ne? Hile yaptı.
Çoktan çamlak çömlek patladı.
Neden? Hile yaptınız.
Bak bunlar benim yerimi belli etti. Herkes normalde tek saklanması lazımdı.
Sen de biraz ses verin orada.
Sayılmıyor bu tur. O yüzden bu turu bir daha yapacağız.
Bir de ben sayayım.
Sayılmaz. Hayır Fatma yine Utku sayıyor. Hiç herkes tek başına saklanacak.
Hoş güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ebe! Ebe!
Nom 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 nom. Aman aman. Gözlük demeyin bana. Ya bu haksızlık ya.
Haksızlık değil. Sen uymayacaktın ona, ben bilmem. Uymayacaktın.
Vereceğim hemen. Evet.
Dur, daha saymaya başlama. Niye siz çok hızlı sayıyorsunuz? Birer birer yavaş yavaş. Tamam mı? Başladı. Arkadaşlar, orada bu say. Şöyle aynı yere saklanın.
Bu arada bu el elle sayılmayacak.
Ne?
Bu el de sayılmayacak arkadaşlar. Üçü de aynı yere saklanıyor, böyle bir şey oluyor mu? Üçünüz de aynı yere saklanıyorlar.
Hayır. Utku bizi saklanıyor, bir de belli.
Tamam, sen de saklanamazsın. Fatma oraya gitti. Sen de onun yanına gittin. O zaman sen de şey oldun. Dur. Bu arada eğer bir daha hile yapan olursa o 3 tur ebe olacak. Haberiniz olsun.
Tamam. Tamam.
Bu sefer kuralları değiştiriyorum. 2 ebe olacak.
Ben oldum.
Berçem'le Fatma ebe olacaksın.
Yes. 3.
Hayır. Üçümüz de aynı yere saklanmayacağız bu arada. Yok öyle bir dünya. Aynı yere saklanırsanız da 3 tur.
Ama bir dur. Böyle bir haksızlık da olabilir renkli ya. Neden? Çünkü birisi mesela orada. Birisi de dolaşıyor. Ne oluyor?
Hayır. Öyle bir şey olmaz ha. Öyle bir şey sayılmaz. İkiniz de
Birisi burada.
öyle olmayacak.
Sonra da birisi de ebeliyor. Bak.
Öyle bir şey olmayacak bu arada.
Öyle bir şey olmaz ya. Bak. Birisi burada.
İstediğini.
Birisi burada. Birisi de böyle dolaşıyor.
Tamam he tamam.
Hayır öyle yapmayacağız ki. Birimiz bu tarafa doğru, birimiz de bu tarafa doğru gideceğiz.
Hadi bakalım o zaman.
Bak. 1, 2, 3, başla. Gel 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 gel. Gel gel gel. Ben şu arka bahçeye bakıp geliyorum. Arka bahçeye gidip bakıp geliyorum.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? 10 saniye saydılar arkadaşlar.
Arka bahçe.
10 saniye saydılar.
Hayır.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti. Böyle yaptılar.
Seni bulup arka bahçeye götür.
Hayır. Bu arkadaşlar bunlar 10 saniye saydı. Sayılır mı Utku?
Ne?
10 saniye saydılar. Sayılır mı?
Saysınlar bence.
O zaman bir daha sayıyorsunuz. Biz size hile yok dedim.
Sayma.
Burada bir var. Göremiyorlar. Şurada da şeyler var. Arkadaşlar bütün turları hile yaptılar. Hile yaparak beni ebelediler. Ben de görüyorsunuz hayvan ben. Gördüm. Biraz ikinci. Diyorlar. Demek ki arkadaşlar burada onlara bu tur hilelerimiz başlıyor. Arkadaşlar onlar bize hile yaptı. Biz de onlara bu hileyi ödeteceğiz. Nasıl mı? Arkadaşlar ben şimdi arka yerden dolanacağım. Şu arka bahçeden dolanacağım. Onlar da bir arka bahçeden dolanıp buraya geleceğim. Yani işlerim olacak. 2 saat arasınlar beni böyle. Sonra böyle arkadan gidip alan var biliyorsunuz. Bu oyunda arkadan gidip geleceğim. Böylece de hızlıca hile yapmış olacağım. Onlar zaten hile yapıyor. Biz niye yapmayalım? Bak şu anda yaptılar 10 saniye, 20 saniye. Yaptılar normalde 50 saniye bu kadar hızlı sayılmaz arkadaşlar. Şu an 3'te bulundu ve değil beni bulamadılar herhalde. Tek bende kamera olduğu için benden görebiliyorsunuz sadece. Neyse hadi bakalım. Son iki tur, 3-4 tur daha oynarım, kapatırım herhalde.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar süre 10 saniye. Süre 2 dakikaydı. Süre bitti. Ama şimdi ben böyle 2 saat zaten arkadaşlar gerçekten açıklayacağım. Hatta şöyle. İkisinin özel. Arkadaşlar şimdi birazdan aksiyon başlayacak. Çünkü bastı süre doldu. Ben yine de bir şey yapıyorum. Zaten ben size süre doldu diyeceğim. Zaten yapamayacağım. Öbür tur yapacağım. Bu oğlum süre bitti, neyine kaçıyorsunuz? Süre bitti. İstediğin kadar ebele. Süre bitti. İstediğin kadar evele. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Yusuf sen orada değil miydin?
Yar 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 yar.
Ben anladım. Orada ayak sesleri çıkardım. Buraya yavaş yavaş yürümüş.
Hayır, sabahtan beri oradayım. Videodan da artık izlersiniz yayınlayınca.
Hadi. Ben de.
Bu sefer ben de sıra.
Hayır. Ali Miracı ebeledi.
İlk ele belirlenen olmuyor ki. Bu ben büyük olduğum için sizin iki kişi oluyorum. O yüzden.
Ben Ebe olan olmaz mı? Ebe. Böyle araştırmak için.
Arkadaşlar bu sefer sizin için en heyecanlı bu bölüm olacak. Çünkü ben saklanmıyorum.
Bak, kaç tane kız var? 3. Kaç tane erkek var? 3.
Arkadaşlar bu videodan ardından hemen bir dakika sonra hemen bir video daha paylaşacağım. Bu video ise vampir köylü olacak.
5, 6,
3, 2, 1, 50 saniye başladı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 8, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 40, 41, 45, 49, 50. Önüm, arkam, sağım, sobe, saklanmayan ebe. Saklanmayanlar ebeledim sizi çoktan. O yüzden çıkınız. Dur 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 dur, arka bahçe. Ya bakacağım. Bakalım ilk şuraya. Burada yok. Bu arada beni duyuyorsunuz biliyorum. Hemen çıkmak yok. Neden? Benim gibi süreyi bekleyebilirsiniz ama bir dakika sonra çıkabilirsiniz. Evet sizi bulduk. Eğer evet sizi bulursa zaten çıkacaksınız yine. Bir dakika sonra çıkacaksınız yani. Arkadaşlar şurada zoom yapacağım. Birisi var mı diye. Zoom'la halini gösteriyorum. Burada birisi var mı? Eğer buradaysanız veya buradaysan bir dakika sonra çıkabilirsin. Ama eğer ben seni bulursam tabii ki de çıkmak zorundasın. Arkadaşlar ebeleyim. Buradan bir ses geldi ama. Şurada birisi yok galiba. <laughs> Kırmızı donlu Ali Miraç. Kırmızı, mavi donlu Utku ebeleyeceğim. <laughs> Sobe!
Soba değil ebe.
Ma benim eşi yaptım sen şey yaptın.
İsim söyledin mi?
Evet. <laughs> Mavi donlu.
Olta söyledi isimlerimizi.
Fatma ile kesin Berşem aynı yere saklandı. O şüphelendiğim yerde bence. <laughs> Mavi donlu Utku'yu, kırmızı donlu Ali Miracı yakaladım. Haberiniz ola ki.
Yakalayamadı ezik. Sen de sen. Aynen.
Oğlum
Demedim mi sana?
bu arada bir dakika sonra çıkabilirler. Şimdi çıkamazlar. O yüzden çıkarlarsa bile sayılmaz. <laughs>
O kamyonda.
Kamyonda mı?
Evet. Emin ederim.
Mallar niye oraya saklanıyorlar ki? Ya ben sana inanmıyorum ya.
Emin misin? Okulun kim çakmıyor?
Ya biliyordum ki zaten ben onların orada olduğunu. Çünkü sesi geldi Fatma'nın orada. Bunlar bir bak bilmiyorlar. Mavi donlu Fatma ve siyah ayakkabı vereceğim. Yakaladım sizi.
Hadi benim.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar burada biliyordum orada olduklarını. Ebe. Çünkü Fatma'nın sesi geldi. O yüzden bu tür sayılır. Oradalar. <laughs> Enayiler daha bir dakika vardı. <laughs>
Bu deredeki bütün salyangozları yere attık. Sen alma diye. Yusuf diyor.
Yakaladım. Ha. Gelin montunuzu giyin. Hadi.
Vampir köyünü.
Ve videomuzun sonuna geliyoruz.
Hayır.
Bir sonraki video bir dakika sonra olacak. O da Azem gelecek. Bu sefer Azem de oynayacak.
Tamam.
Ve Vampir Köylü oynayacağız bu sefer. O yüzden hemen takipte kalın. Abone olmayı. Abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı.
Unutmayın.
Yorum yapmayı.
Unutmayın. Unutmamayın.
Ve linkleri açmayı.
Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bye bye. Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Mutlu kalın.
Bye. Yavru ya yavru.